Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. on dört yirmi Temmuz haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili boğalar, Güneş Yengeç burcunda parlamasını devam ettiriyor. Ay ışığını yavaş yavaş artık son dördün fazına getirecek bu hafta ortası itibariyle. E, haftanın genelinde biraz enerjiler yavaşlamaya başlıyor. Çünkü Merkür on yedi Temmuz'da Aslan burcunda gerileyecek. on iki Ağustos'a kadar Merkür yaklaşık üç hafta retro olacak. dördüncü evinizde olacak. E, Aslan burcu da sizin gibi sabit bir burç. Dolayısıyla size kare açıda. Hani dolayısıyla biraz daha dikkat etmenizde, biraz daha özellikle aile içi ilişkilerde, iletişimlerde daha özenli olmanızda fayda var. Bu dönemde gerek sizin ev, yuva alanlarınız, gerek aileyle ilgili konularda biraz geçmişe ait konular gündeme gelirken yanlışlar gözlenebilir, eksikler tamamlanabilir, belki bazı evde kullandığınız eşyalar bozulabilir, bakımları, tamirleri gerekebilir, evde tadilatlar olabilir. Hani bunun gibi konularda daha çok eve, yuva, aileye ait konular sizi bu dönemde meşgul edebilir gibi görünüyor sevgili boğalar. Ay hafta başından itibaren Balık burcunda hassas, duygusal bir enerji verecek size. Sizin için keyifli, daha yaratıcı, daha sezgisel arkadaşlıklar, sosyal aktiviteler canlanabilir. Hafta ortası Ay Koç'a geçince biraz içe yönelmeniz, tefekkür etmeniz, kendinize zaman ayırmanız, yalnız kalmak istemeniz mümkün. Biraz hani özellikle kronik olarak da baş ağrıları gibi bazı problemlere açık olabilirsiniz. Kendinize çok yüklenmeyin, dinlenmeye çalışın. Cuma'dan itibaren ise Ay burcunuzda olacak, Boğa'da olacak, duygusal enerjiniz güçlenecektir. Kendinizle ilgilenmek, kişisel bakımlarınız, yaşadığınız, çalıştığınız mekanların düzenlenmesi gibi konularda da daha fazla enerji harcayabilirsiniz. Bir yandan da keyif ihtiyacınız artacak, iştahınız artabilir. Kişisel keyfinize, konforunuza düşkün olabilirsiniz. Tembellik yapma eğilimleriniz de hafta sonu güçlenebilir sevgili boğalar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta sonu diliyorum. Hoşça kalın.